Şey var ya, şamandıra var ya, oraya sür. Ha. Amına koydum. Ayağımın altında kayar oldu amına.
Haberin olmasa donacak amına.
Ha?
Haberin olmasa donacak.
Evet abi.
Kırmızı dubalar oraya mı gitti?
Aynen. En baştaki var ya, en baştakine yanaş.
Dibinde de var zaten.
Var var.
Yok yanaşmıyor.
Araya mesafe koyuyorum işte. Ayarlayacağım.
Bura kaç metre?
115 var ya.
O dur kalk yapar az sonra. Yanaş sen şamandıraya yanaş.
Yap da.
Yanaş yanaş. İpi bağlayacağım şamandıraya.
Buraya bağlıyor.
Aynen.
Sikerler bizi sikerler.
Kimse bir bak yapmaz.
Yavaş. Yavaş.
Ay ay.
Yavaş lan.
Uy.
Yavaş lan elini.
Yakalayamadım. Tut bakalım şamandırayı tut la.
Dur.
Oğlum hala daha ileri gidiyorsun sen ya. Vallahi.
Bekle.
Agam senin kaptanlık ne al?
Kendimin elin gidiyor.
He. Şu bırak şu ipimi tut bakalım.
Nasıl tutacağım ben o işi amına koyayım ya.
Yaklaştır biraz daha.
Yavaş.
İleri doğru ittir. Biraz ileri sür. Sür ileri. Diğer tarafta kaldı.
Abi dalga kaptırdı.
Ha. Neyse. Tut şeyi.
Dur dur oraya bağla.
Ha. Şu depeye bağlayıver şu ipi.
Tam şöyle çevir. Şöyle.
Yok çevirmesin, çevirmesin. Tut. Tut bağla şöyle.
Şu ipe bağlasak daha iyi değil mi?
<laughs> Amına koyayım. Uzanın lan.
Hepimiz buraya yüklendik.
Ha. Ha. Tamam.
Bak bir hile.
Geri git, geri git. Geri çek.
Hile.
Geri çek. Ha. Bekle. Ayağımına kodum. İleri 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 sür, ileri sür. <laughs> Ha.
Tamam.
Tamam.
Abi tekneyi
Hayır oğlum tekneyi de halledeceğiz şimdi. Vallahi bak şimdi. Buraya atsaydın amına koyayım.
Neyi atacağım?
çok yakın bağladım.
İleriden geçiremiyor mu halatı? Bak bir.
Ha.
Endekini oradan düğümü at. Nereye geçiriver şeye ya? Kafaya. Endeyi yine gerer o ileriye doğru.
Ah gerdi. <laughs> Gene gerer diyor. Nereye geliyor?
Ya bırak gel.
Düz gel ileri, düz gel ileri. Şuraya ipe geç.
Veyahut da diğer şamandıraya geç. Onda ip var kenarda sarkılı.
Oraya mı gidelim?
Aynen.
Bravo. Bravo.
Arkasına dolaş öbür tarafta.
Ama
Arada bizi de götürecek vallahi, adama bak la.
İp değil oğlum o.
İp ip devam et sen. Aha.
İp değil lan o.
Geldi. Dur. Geri gireyim biraz.
Yok durdur sen. Aman koyayım. Eh. Sikeceğim.
Ne diyorsun sen be?
Yara kürek şey dolaştı kaldı amına koyayım. Sen şunu tut bakalım bir.
Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Yok yok sen bu tarafa geç. Ha?
Eh tamam.
O ne lan?
Çapayla bir tutturacaksın amına koyayım.
Olmaz o.
Şöyle tutturmuyor ama. <laughs>
Ya.
Oğlum çıkar lan oradan manyak.
Of of. Bırak ya. Sür şuraya.
Abi bir de ceza yiyeceğiz şimdi.
Sür şuraya ya.
Nereye süreceksin?
Sür şuraya amına koyayım. Kaç metrede? 10 metreymiş bura.
Yarak 10 metre dipte komple ağ var, ondan 10 metre görüyor oraya.
Yürü.
Devam edeceğiz.
İleri sür ya.
Sür sahile geçsen anasını satayım.
Dur hadi. Sahile niye gidiyorsun lan?
E amına koyayım nereye süreceğimiz belli değil.
Hayır buraya atalım oğlum işte. Şeyi.
Şurada şeyler var.
Ağa mı var?
Ne diyorsunuz siz ya?
Ha. Tam şu taraftan. Anasını satayım. Şeyde de kalmış bu.
Şarjlı mı o? Aküye mi bağlı?
Aküye bağlı.
Kaç metre?
Şu anda bir kapatıp açtım, yeniden bakacaksın.
30'lardaysa duralım ya. Amına koyayım.
Ha. 25 metre.
Tamam.
Ey atıver çapayı sen.
Sal, sal çapayı.
Ha 47 metre oldu anasını satayım. Çapayı atana kadar 150'ye bulacağız gene. Ve hatta siktir et çapayı ya. Taraya taraya gidelim amına koyayım. Çapayla uğraşmaktan zaten saat 10 olduktan sonra yarak tutarız amına koyayım balığını.
Kaç oldu, kaç metre?
Daha o çapa daha oradan şey olacak da.
Salma o zaman Burak.
Siktir et.
Arada bir çalıştırırız, çekeriz şöyle.
Taraya taraya gidelim, yapacak bir şey yok. Şunu indir bakalım bir.
Diyeceğim daha.
İndir indir komple indir. Siktir et anasını satayım. Ay. Ne çıkarsa gari. Ya bahtımıza ya kara şeyimize. Ah aşağısı balık kaynıyor. 27 metre bırak. Balıkları görüyor. Heh.
Sikeceğim oğlum amına koyayım ya.
Aa koy.
Hiç zevk alamadım.
Lah be. Ele şeyin birini ver bakayım lan. Oğlum kimin şeyine bak. Bu ne amına koyayım burada. Bak.
Yedekleri de uçuracaksın gari bir de.
Yedekler duş. Burak'ın ne demek? Kaç numara?
Fark etmez abi yani.
Al. Buna bir de şey takacağız değil mi?
Aynen kurşun.
Yani ha.
Kurşun da arkanda. Şunun içinde.
Bunlardan mı?
Aynen.
Kaç metre?
48.
Bayağı iyi.
E tabi.
Senin elindeki teknenin altına gidiyor ya.
Biliyor.
Amına koyayım. Diyor lan.
Yok.
Aha.
Heh.
Oldu lan takıldı.
Amına.